Çay yaptım.
Zahmet oldu.
Estağfurullah.
Baba ben çıkıyorum. Cemillere gideceğim.
İzin istemek yok mu?
Baba ben çıkabilir miyim?
Hayır, çıkamazsın.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok kızım. Cemillere gitmene izin vermiyorum, bu kadar basit.
Gideceğim baba. Cemil hasta. Gidip ona bakmam lazım.
Saçmalama. Otur oturduğun yerde. Nesine bakacaksın? Sen doktor musun, hemşire mi?
Yanında olmam lazım.
Niye?
Üf, zorlama baba lütfen. Biz böyle zamanlarda birbirimize...
Ne demek biz? Ne demek birbirimiz? Nesiniz siz? Sözlü mü, nişanlı mı? Aranızda resmi bir şey var mı? Bak, ben sadece arkadaşlık etmen için izin verdim sana. Şimdi onların adım atması lazım. Ben ciddiyim demekle olmuyor bu işler.
Ne istiyorsun? Birbirimizi tanımadan hemen evlenelim mi?
Tartışmak istemiyorum. Tamam, kes artık.
Niye bu kadar sinirlisin sen?
Sinirlendiriyorsun da ondan.
Anlamadım sanki değil mi? Lamia'ya kızıp hırsını benden alıyorsun.
Lamia'ya kızmadım ben. Ama şimdi sana çok kızıyorum. Yavaş ol, yavaş!
Hadi buyurun. Makbule! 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 Duymuyor herhalde, ben çağırıp geleyim.
Sen dur. Ben çağırırım.
Evet.
Hadi gel, yemek yiyoruz.
Ben yemeyeceğim. Size afiyet olsun.
Sofraya küsmek yeni adet mi oldu? Hadi kalk bakalım.
İnmeyeceğim baba. Telefon bekliyorum.
Arkadaşım Cemil'den. Sormadım ama telefonla konuşmama iznin vardır herhalde.
Makbule, senin hoşuna gitmese de koyduğum kurallar hep senin iyiliğin için. Yüzüme bak. Ne bu hırçınlık, bu saygısızlık Makbule? Yeter artık, şımarıklığın lüzumu yok. Toparlan bir an önce. Kendine çeki düzen ver. İleride pişman olacağın şeyler yapma. Her zaman senin yanında, arkanda oldum. Beni karşına alma. Gelmiyor, başlayalım biz.
Afiyet olsun.
Sağ ol.